Herkese selam arkadaşlar, ben Ayaz ve bugün sizlerle birlikte çarkı çevirip oradaki her şeyi yapıp Brawl Stars'ta geri o eli kazanacağız. Hemen gösteriyorum. İlk olarak Alena ile başlayalım. Bir hata oldu ama arkadaşlar. Bir tanesinden iki tane gözükecek.
Every time, everywhere.
Siz onu boş verin.
The rhythm deep inside your heart on Joy F M.
Ve savaş topu. Hangi karakter? Şimdi geçelim. Savaş topunda El Primo sanırım arkadaşlar. Evet, El Primo çıktı. Hemen yapalım. Girelim Brawl Stars'ımıza ve savaş topu da El Primo ile oynayalım. Bu arada karakterlerim güncellendi arkadaşlar. Aynı hesaptayım. B J K J K hesabındayım. Bakın zaten bunlar vardı biliyorsunuz. sekiz biti aldım. altı bin kupaya gelip Grom'u zaten biliyorsunuz. Ve Squeak çıkardım arkadaşlar. Biliyorsunuz dükkanda yıldız puanlarıyla olan mega kutu vardı. Onu açınca Squeak çıktı. Şimdi savaş topunu ayarlayacağız. Bir de El Primo olacağız. Şöyle gök kuş, pardon gök taşını seçelim. O rakip sağ, sağlam bayağı. Piper vur. Bunda ulti kasarız. Görevleri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Zaten çok basit gibi geliyor bana. Of, tam üstüne atladım. Hayır hayır hayır. Of. Kısa sürdü ve yıldız oyuncuyuz. Yeni kulübümüzü de göstereyim, göstereyim arkadaşlar. Online kulüp. Gereken kupa sıfır, aile dostu açık, katılım açık. Şimdi tekrardan çarkımızı çevirelim.
Alena ve döndür. Hadi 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 hadi. Oh. Çift hesaplaşma. Bakalım hangi karakter? Aklıma gelenleri direkt yazdım. Oo. Çok zor arkadaşlar. Çift hesaplaşma ve Brock'la. Cidden çok zor olacağını düşünüyorum. Nerede çift hesaplaşma ve başlayalım. En azından tek değil. Teki koymayı unuttum arkadaşlar. Hadi. Carl. İyi iyi, fena değil en azından. Oh, adam gördüm. Şu yükleri keselim hemen. Sonra ona da saldırırız. Savaş topu, pardon, neydi adı? Kafa topu gelecek mi bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben hatta oyunu sildim, artık çok oynamıyorum. Öldük ya. Sıkışmıştım orada. Şu anlık hiç oynamıyorum arkadaşlar. Yani sildiğim için üzgünüm. Hemen yükleyip hep geri başlayacağız arkadaşlar. Of, kestik tamam sen diye. Kaç kaç. Oh, çok kötü. Bu çok kötüydü. Şimdi tekrar çevirelim. Son çevirişimiz. Bakalım ne çıkacak Alena'da bu sefer. Ve savaş topu gibi ama ödül avı. Ödül avı çıkıyor. Tamam. Karakter. Oh.
Yanlış bir şeye bastım. Döndürelim. Hangi karakter ödül avında? Gerçi ödül avı çok kolay ay arkadaşlar. Brock mu yine? Tamam, Brock iyi olur. Okey. Ödül avı var mı diye bakacağım. Ama arkadaşlar yoksa tekrardan çevirmek zorunda kalacağım. Hadi. Umarım vardır ödül avı. Evet, varmış. Of, rakip çok fena. Piper'ı yakından halledebiliriz. Tamam, Piper yakına da gerek kalmadı. Of. Rico. Of. Hayır, hayır. Ölmeyeyim. Aa, biri can verdi. Herhalde Poco verdi bizimki. Haydi. Ah. Ne yiyordu? Şok. Of. Şu an çok kötü durum. Of. Şok. Oo, çok fena yakaladı. Yarınki videonun konusu da arkadaşlar Minecraft ile ilgili. Yarın iki veya üç kişi Minecraft oynayacağız. Ay.
Haydi. Of. Oo. Teşekkürler Poco. Şok. Bom. Ve kazandık mı ma- bu maçı en azından. Evet, toplamda neler yaptık? İki tane kazandık, bir tane yenildik arkadaşlar. Bugün güzel geçti. Bir sonraki challenge'ları da siz söyleyin arkadaşlar. Çarka yazmamı istediklerinizi. Ben çarka yazıp hangisini yapacağımı bakacağım. Şuradan arkadaşları da davetleri kabul edeyim. Ve bay bay.